Merhaba arkadaşlar. Takis videosu yapıyoruz. Let's go. Aram. Doruk. Geç yaptım.
Oh my god.
Harika.
Oha.
Wow.
Çat. E, tabii ki de arkadaşlarımıza göstereceğiz.
Ama ben dökeceğim. Ben yapacağım abi. Ver, ver bana paketini. Arkadaşlar tabii ki az az yiyeceğiz.
Böyle güzelmiş arkadaşlar.
Değil mi arkadaşlar?
Tadı çok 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 güzel.
Hmm, acaba neden bu kadar çok fasulyeci?
Deyici.
Arkadaşlarmış. Acaba neden arkadaşlarımın fasulyeci?
Hani ya öyle dökme, böyle yap işte.
Hayır.
Hani
Oo, oha, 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 oha. Ama let's go.
şurada yere iki tane dökülmüş.
Ye onu ben.
Neyse. Oo.
Aa, arkadaşlar çok acı.
Güzel ama.
Güzelin acısı. Acının güzeli. Arkadaşlar acımın şalgamı.
Çok güzel.
Arkadaşlar acımın şalgamı.
Çok güzel. Bay bay arkadaşlar.
Ben let's go.